Sütlü çay. Sıradan çaydan daha farklı bir içecek arandığında Gano Rooibos Tea denemenin tam vaktidir. Oleaf Gano Rooibos Tea, rooibos özü, siyah çay, ganoderma yani kırmızı reishi mantarı özütü ve sütün mükemmel bir karışımıdır. Pürüzsüz, kremsi ve köpüklü dokusu birçok damak tadını tatmin eder ve günü renklendirir. Bağışıklık sistemini, kandaki şeker ve oksijen seviyesini dengeler. Metabolik oranı dengeler. Vücudu canlandırır. Sindirim sistemini dengeler. Cilt ve deri rahatsızlıklarını ortadan kaldırır. Uykuyu düzene sokar. Uyumadan yarım saat önce içilmesi tavsiye edilir. Her bir poşet bir fincan içindir. 100 mililitre kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içilmesi tavsiye edilir.